Sen yeter ki sen kısmetse olur, kısmetse olur.
Aynur ve Görkem, size gelmek istiyorum. Evet, bir tartışma yaşadınız. Aslında dün olsaydın, sınavın olmasaydı ve yani yayında <clears throat> olsaydın, Rümeysa ile galiba dertleştin değil mi Aynur?
Hı hı. Evet.
Rümeysa ile sonra Nihle ile de konuştun galiba. Yani siz zaten konuşuyorsunuz. Orada nefes alamıyorum artık diyerek bir şeyin var.
Yani şöyle sürekli böyle bir algı var ya Aynur, hani ya dışarıdan nasıl görüneceğimi sürekli bir şey yaparken düşünüyorum ve hani kibar bir şekilde mesela temasta bulunuyor. Biz sevgili değiliz ama kibar bir şekilde yapma, hani ben gülüyorum, tekrar yapma, hani tekrar yap. Hani en son ben bunu daha önce yaptım. Bu sefer ben fevri bir insan olduğum için hani böyle alttan güzel bir şekilde söylüyorum. En son çıldıracağım. Yani hani bunu da istemiyorum. Bu şekilde görünmek de istemiyorum. Bir şekilde ben anlaşılmadığımı fark ettim.
Ben bir en son yani kritikte
Yani yapmanın yapma olmak olduğunu anlamadığını anladım. Ve sevgili değilken böyle yaptığından dolayı sürekli ben rahatsız olduğumu dile getirdim. Ve hani en son hani böyle şey bekliyorum. Biri bana gelip bunu söylese de, çünkü ben artık ben olmaktan çıktım. Yani bunlar beni yansıtmıyor.
Ama bu benzer bir yaklaşımı, tavrı daha önce gördüğümüz için Aynur bu dedik, biz kabul ettik.
Evet. İşte tekrar tekrar
Şimdi biri sana gelip söylemez yani bunu.
şöyle tekrar hani aynı tepkiyi, işte hani bana kötü yorumlar da yapıldı bu konu içinde aynı zamanda.
Senin böyle anlatman gerekiyordu.
Tekrar aynı tepkiyi almak adına hani sert bir şekilde değil de yumuşak bir dille hani yapma diyorum. Karşımdaki insan anlar diye düşünüyorum. Ama ben baktım, ben 10 kere yapma dediğimi biliyorum bir günde.
Hı hı.
Şakayla karışık, sonra tekrar tekrar tekrar. Hani artık doldum. Ve bir yerde biri bana bunu sorduğu an ben çıldırdığımı fark ettim. Çünkü o an kendimi çok fazla tutmuşum.
Çıldırtan soru ne? Ne soruyorlar mesela? Ne sorunca çıldırıyorsun?
Yani sen rahatsız olduğunu niye dile getirmiyorsun diye bana sorulduğunda ben zaten içimde tutuyordum bunu.
Hmm. Hmm.
Ya yapma dediğimi dile de getiriyorum bu arada ama hani bana dedi ki hani sen neden hani o zaman sert bir dille neden uyarmıyorsun?
Ya ufak ufak böyle belli ediyorum. Hı.
Ki doğru.
Hı.
Hani normalde bunu sert bir şekilde yapıyorum. Ama bu sefer gelecek tepkilerden bir yandan hani herkes gibi ben de düşünüyorum.
Ama şimdi sizi sevenlerle ilgili de işte editler de işte videolar da yorumlar da baktığın zaman hani biz de izlerken bakıyoruz, aa bir adım daha yaklaştılar galiba. Aa el ele tutuştular galiba. Aa bak tanıma yoluna girdiler. Yoksa sevgili mi oldular? Yani biz bu aşamaları takip ederek heyecanlanıyoruz ya izlerken.
Hı hı.
Dolayısıyla sende o aşama aşılamıyor, geçilemiyor. Yani duvara çarpıp geri dönüyor. Sen bu tavrını belli ettiğin için artık kabul gördü. Ama Görkem de doğal olarak bir takım bir şeyler hissediyor.
Bir an hatırlıyorum. Mesela sen saçını mı sevdin Aynur'un dediğim ve sonra bunun sosyal medyaya yansımasını gördüm. Ve saçına dokunurken yıkadım da geldim yapma dediğini çok iyi hatırlıyorum.
Efendim?
Saçımı yıkadım geldim yapma istemiyorum. Yani şöyle bir çok ufak ufak çok kibar kibar söylüyorsun, dile getiriyorsun.
Yani şöyle, evet hani yapma diyorum ya çünkü şöyle arada bir yapsın. Hani bana
Ama bak saçımı yıkadım geldim derse saçım kirlenmesin, yapma, bozulmasın, yapma gibi anlayabilir. Hani net olarak bir şey söylemiş olsan, şu anda saçıma dokunmanı istemiyorum lütfen gibi bir tepki olsa
Net bir şekilde, fevri bir şekilde tepki vermemeye çalışıyorum. Bu şekilde konuşuyorum zaten. Çünkü sürekli geldiğinde böyle, böyle yani tamam dur diyorum. 2 saniye duruyor tekrar böyle. Yani hani ne diyebilirim ki? Yani saçımı yıkadım. Hani bir şeyler anlasın.
bahane üretmek zorunda kalıyorsun.
Anlasın diye. Yani kibarlık yapmaya çalışıyorum aslında ama anlaşılmıyorum. En son birinin bana bunu sorup patlama anıma denk geldi ve Rümeysa ve Nile ile bunu paylaştım. Ben anladığını da düşünüyordum. Çünkü ilk başta biz başlarken zaten böyle bir problem olduğunu o da izlemişti. Hani bu bir problem de değil. Bana karşımdaki insan benim onu arzulamama vakit vermiyor. Çünkü sürekli eli ensemde.
Şöyle bir duruma mı geliyor acaba Görkem? Sen bu kadar net bir sınır çizildiğini görmediğin için mi adım adım böyle izin verdiğini düşünerek mi davrandın acaba? Yakınlaşmaya gayret ediyorsun. Doğal olarak yani bir şeyler hissediyorsun ve doğal olarak daha yakın olmak istiyorsun.
Ki ben bunca zaman gerçekten ilişkilerim oldu. Ben ilk defa böyle bir şeyle karşılaştım. Ki ben buna dikkat ederek zaten bu yola başladım her zaman. Yani hiçbir zaman zorla bir şey yapmadım. Hep adım adım yani ileriyi düşünerek yaptım. Ama bana karşı hani dediğim gibi onunla biz konuşuyoruz, sohbet ediyoruz dışarıda da olsun. Eğer bu kadar rahatsızsan dedim, bunu burada değil de bana önceden o kadar konuştuğumuz vakitte dile getirseydin dedim. Zaten hiç yapmazdım, böyle bir teşebbüste bulunmazdım dedim. Çünkü Aynur gerçekten evdeki örnek veriyorum hasret olsun, başkası konuşsun, bir yorum yapsın. Birazcık etkilenip düşünebiliyor. Yani dışarıdaki yorumlardan da etkileniyor birazcık. Yani o ne olacak, nasıl gözükeceğiz, acaba kötü bir durumda olur muyum diye ona da hak veriyorum. Zaten ben de o yüzden ona böyle yaklaşıyorum. Yani daha çok onu düşünerek yaklaşıyorum. Sadece bu kadar hani nazik nazik uyarmaya çalışmış. Evet ama bana keşke burada olmasa bile dışarıda telefonda konuştuğumuzda belirtebilirdi hani rahatsız oluyorum, yapmasan daha iyi olur.
Yani birkaç kere bunaldığımı da belirttim ama gene anlaşılmadım.
Ben zaten yapmazdım. Yani bu kadar rahatsız olunabilecek bir durumda olduğunu bilmiyordum.
Dile getirdim Görkem yalnız.
Arkadaşlarım da şaşırıyor. Yani ben dışarıda gerçekten böyle bir değilim. Hiç ilişki geçmişimde de böyle bir değildim. Yani değer verdiğim için zaten kendisine bunu söylüyorum, yapıyorum. Yoksa örnek veriyorum başkası olsun, başka biriyle tanışma yolunda olsam ben ikinci günden bırakıp gidecek biriyim. Yani bu kadar fazla değer gösterip bu kadar düşünmezdim Aynur olmasaydı. Bunu söylüyorum. Arkadaşlarım da hep bana diyor zaten, Görkem sen bu değilsin, ne oldu, acaba bıraksam mı, başka bir şey mi denesen, acaba rahat düşünsem mi diye söylüyorlar.
Aslında senin de üzerinde baskı var.
Evet, hem sosyal medyadan da olsun ben çok değişik yorumlar alıyorum. Başka kişilerin fotoğraflarını bana atıyorlar. Başka kişilerle benim fotoğraflarımı koyup koyup atıyorlar. Bu artık 3 değil 4 bayağı kişi olmaya başladı. Ben bunları ama Aynur'a söylemiyorum. Yani modu düşmesin, bozulmasın diye. Yani ben daha çok onu düşünürken onun birazcık da beni düşünmesini istedim.
Başka kişiler anlamadı.
Yani örnek veriyorum hiç alakam olmayan bir kişiyle benim fotoğrafımı atmışlar bana. İşte bu sana daha iyi değer verir, şu olur mu olur gibi olaylar olmuş.
Ha.
Ekstra bunu benim arkadaşlarım da, çevremdeki işte kız erkek olsun arkadaşlarım da bunu söyleyince ben birazcık acaba hata mı yapıyorum mu düşündüm.
Anlaşmak istediğinizden çok emin değilim. Bunu konuşmanız lazım. Yani ayrıldınız mı onu da bilmiyorum mesela. Konuşma yaptın, son konuşma diyorsun. Son konuşmalardan hoşlanmıyorum diyor mesela. Buradan sen ne anladın?
Gene bir şey anlamadım.
Ayrıldınız mı?
Ya ben ya net birazcık daha sorular sordum kendisine.
Ayrıldınız mı?
Hani bana net olsun. Hemen ondan sonra farklı mevzuya geldi konu. Ben dedim zaten yani benim hissim olan tek kişi şu an Aynur. Yani Aynur olmasa
Ha, o yüzden sen sana atılanları şimdi burada dile getiriyorsun. O kadar inandırıcısın ki şu an yani.
hayır, alakası yok. Bunu Aynur hemen buna hemen Aynur buna getirdi.
Gözlerim doldu yani. Böyle bir şey yok. Acaba demiş. Acabası varsa gerek yok. Ben acabalarla ilerleyebilecek öyle bir şey yok.
Acaba dediğim o değil. Hata mı yapıyorum? Bu kadar ilişkiye özen gösterir taraf ben miyim diye acaba dedim. Kişi olarak değil.
Özen gösterilen taraf. Evet, burada başka bir durumda olan kişiye nasıl tepki verdiğime bak. Yine aynı şeyleri yaşamamak adına kibarlık yapıyorum ben burada.
Hayır, genel olarak. Genel olarak bahsettim.
Evet, ben şu an...
Nazar. Nazar çıktı.
Yaramaz çocuk gibi kaldın ha.
Bir şey koptu arkadaşlar, özür dileriz.
İncilerin döküldü. Tam yani. Kelimenin tam anlamıyla.
Ki
Evet. Evet Görkem.
ben şunu da söyleyeyim, hani konu değişti orada.
Demek ki ben kibarlık yapmakta da yanılmışım. Erkek, özellikle balık erkeklerine gösterilecek max şey buymuş.
Ki ben anlamaya çalışmıyor birazcık. Hala da şu an anlamıyor.
Balık erkek.
Ben kimseyle dedim yani Aynur olmasa da dedim kimseyle olmayacağım zaten. Bunu ona da söyledim. Yani birazcık anlamak istemedi. Konu benim oraya getirmem değil.
Ya 2 saniye önce dediği şeyin farkında mı?
Sadece hani evet farkında ve diğer herkese de sorabilirsin. Benim kimseyi başka ima etmedim.
Yani benim...
İşte o yüzden başkalarıyla yakıştırıldığını söylemen
Bunu sen söyledin.
Hayır,
Evet, ben de acaba
gerek.
ima ediliyor dedim.
yanlış mı yapıyorum dersen bu böyle anlaşılır.
Hayır. Aynur da nasıl yorumlar geliyorsa hani o yorumlardan etkileniyor çünkü dışarıdan.
Yorum değil canım. Bana senin fotoğrafların da geliyor. Sen çok kafanı yorma.
Tamam, benim dediğim de şu, Aynur olmazsa başkası olur değil. Benim acaba dediğim konu şu, bu kadar değer verirken dedim, bu kadar ilerlemiyor bazı şeyler benim nezdimde.
Yo, yolunu açtın sen şu an bunu söyleyerek. Evet.
Bunu sadece fark ettim. Onun için dedim hata mı ediyorum acaba'yı düşündüm.
Aynur, aslında söylediğin ve kırıldığı iki mesele var. Korunduğumu hissetmiyorum, güvende hissetmiyorum, değil mi?
Ya o hani bu dokunma mevzusundan dolayı olduğunu düşünüyorum.
Böyle bir şey söyledin. Yani ben kendimi güvende hissetmiyorum demek ne demek?
Ben bunu şu an söylemedim.
Burada herkesin önünde seni güvende hissettirmeyecek, seni ürkütecek, korkutacak.
Ya hayır hayır, öyle kişisel bir şey değil.
Ha.
Hani böyle sanki dışarıya karşı böyle beni koruyamazmış. Yani ben korunma ihtiyacım olduğu için değil bu arada. Bu benim hissettiğim. Sanki böyle
Ne alakası?
Anlamak istiyoruz, o yüzden soruyorum.
işte şu an cümleyi <laughs> şey yapamadım. Sanki beni dışarıya karşı böyle korumacı olamazmış gibi, geri çekilirmiş gibi hissediyorum.
Daha yaşanmadan böyle hissediyorsun.
Bu bana hissettirdiği şey.
Görkem hep alttan alan, anlayışlı olan, iyi görünen ve senin için elinden geleni yapan, işte gerek sosyal medyada gerek evin içerisinde hep böyle koruyan, işte kurt, onun yanında Asena'sı hep böyle kol kanat geren ve çok aşık bir adam profilinde görülmesinden rahatsız oluyorsun.
Hı hı.
Oysa ki burada senin bir rızan alınmadan belki de emrivaki yapılan durumlar var. İnsanların bunu da görmesi gerektiğine inanıyorsun.
Evet ve sevgili de değilim. Hani benim...
Dolayısıyla bu sebeplerle, bu yaşanılan şeylerle sana yükleniliyor ve sen bunları hak etmediğini düşünüyorsun.
Hı hı. Evet. Evet. Tam olarak bu.
Bu. Anladım. Yani bu ilişkide sen dışarıya iyi görünüyorsun.
Ama ben kötü görünüyorum sürekli.
Mesafeli durduğu için, ilişkiye katkıda bulunmadığı için belki de sosyal medyada olumsuz yorumlar aldığı için ve linç meselesi çok ürktüğü bir şey. Onu da dile getirdi.
Evet, bunu zaten ben biliyorum, fark ettim de.
Defalarca dile getirdi.
Yani dışarıyı çok kafaya takıyor. Yani mesela geçmiş bölümlerde olan bir şey yüzünden ben şu an trip yiyebilecek vaziyetteyim. Aynur tarafından böyle bir ama ben ne düşünüyorum?
Diyebilirsin, evet.
Derken ne zaman trip şu an yedim mesela?
Hayır, düşünüyorum dedim. Düşünüyorum dedim. Etkilendiğin için düşünüyorum dedim. Şu olan bir şey değil.
O zaman düşünceni dillendirme.
Ki ama ben öyle bir tepkiyle karşılaşsam, yani geçmişte bana kötü bir şey yaptı mesela diyelim bir bölümde diyelim, ama ben derim ki güncelde şu an Aynur'la iyiyiz, bunu dile getirmem. Yani ama Aynur daha çok etkilenen taraf dışarıdan.
Çünkü seninle ilgili olan şeyler duyuyorum.
O tarafını biliyorum.
O yüzden etkileniyorum. Ben sana kötü bir şey demiyorum ki, demedim ki daha önce. Haberde senin haberin. O şey de senin haberin. Benlik bir şey yok orada. Sen ona rağmen iyi görünüyorsun ama onlara rağmen. Ama ben sadece zor şeyinden ben kötü damga yiyen ben oluyorum. Aynur kötü davranıyor oluyor bu sefer. Anladın mı?
Bu noktada Görkem'in ne yapması?
Yani beni zor kadın gibi
Ne gibi beklentisi?
Hayır, onun düşüncelerine saygı duyup bunu yapması zaten o linçlenmeyecek.
gösterme dışarı. Benim sana
Yani istemiyorum dediyse bir kere bunu işte ondan bir adım bekleyene kadar yapmaman gerekiyor Görkem. Çünkü 10 kere söylemiş yani ve belki nazlanma cilve olarak algılıyor. Çünkü hani Aynur'un konuşma tarzı öyle ya, ben de onu ona belirttim. Hani linçlenmemek için o sert tepkiyi vermemiş. Belki öyle anladı Görkem de. Bilemiyorum. Ama bundan sonra öyle kendin tepkini ver yani, linçten de korkma. Bir daha yaparsa bu onun sorunu olur.
Bir önemli bir detay daha var burada. Burada hiçbir şeyin garantisi yok. Benim dışarıda da hayatım var dedin. Yani sanki burada yaşayacağın herhangi bir şey dışarıdaki hayatını etkileyecekmiş de...
Hayır hayır. Şöyle hani mesela dışarıdaki hayatım derken şunu kastettim. İleride benim Görkem'le olup olmayacağım tabii ki de buradaki herkesin ilişkisi için geçerli. Kesinlikle evleneceğiz, şu bu olacak.
Öyle de ilişki yaşayamaz.
Ha, burası değil, hayatta da zaten bir garanti yok.
Hani ben neden ileride pişman olacağım bir görüntüyü vermiş olayım gibi düşünüyorum. Bunu da dünkü şeyden sonra daha fazla düşündüm. Oyundan sonra. Hani böyle hiçbir şey normal şartlarda benim ona hiç şey yapmamam gerekiyordu. Çıktım mesela oyun oynadıktan sonra ben bunu niye oynadım falan böyle.
Şaşırdık zaten yani.
Ya dedim ki bu sefer işte ben gene kötü görünüyorum. Öykü ama Aynur hiç oyunu oynamıyor falan olacağım diye dedim hiçbir şey demeyeyim, çıkayım oynayayım. Bari tavanlara falan bakıyorum yani.
O zaman o oyunun yayınlandığı gün biz seni... <laughs> Eyvah. Anlıyorum. Geleceğe bir iz bırakmamak istiyorsun. Ama burada geleceğini de arıyorsun. Öyle de bir durum var.
Evet. Ama şöyle bir durum da var. Sevgili de bana Görkem demişti ki sana karşı hani çok hassas olacağım, nasıl davranmam gerektiğini biliyorum, yavaş gideceğiz. Ama nasıl davranmasını gerektiğini bilen bir de yapmadan anlamaz mı? Hani bir kere dendiğinde anlaşılır. Ben diyorum daralıyorum'a dönüyorum. Gözümü şey yapıyorum hani açıyorum anlaşılmak için. Ama yine aynı şey oluyor.
Peki dışarıdan böyle görünüyor.
Yani çok da dediği şey doğrultusunda ilerlemediğini fark ettim.
Evet Görkem, var mı söylemek istediğin? Yorum yapmak isteyen var mı arkadaşlar?
Çok iyi giden bir süreç var. Bu sürecin hani daha ne olması gerekir kendi açımdan sorguluyorum.
Evet.
Bu kadar iyi giden bir şeyde bunun bir sonraki evresi artık yavaş yavaş biraz daha yakın.
Ne yapayım? Diz çökeyim mi adam, anlamadım.
Demek ki hazır hissetmiyor
<laughs> Yani
Hayır tabii ki de.
yani.
pardon.
Bence siz şunu anlamıyorsunuz.
Ama bitirtmediniz ki gene.
Geçen Aynur konuşurken onun gece kulübü muhabbetinde en baştaki Aynur'a dönüyorum demişti ki gerçekten de döndü.
Ben bu evde konuşunca bitiremiyorum.
Aynur ilk geldiği günkü Aynur ve buna adapte olma sürecini çok kavrayamadığını düşünüyorum Görkem'in.
Ya süreç kişiye göre değişir sadece.
Ya ben bu konuyu bile
Evet yani ben yani
Unutamayabilir, hazmedemeyebilir, olabilir.
tabii ki de hazmedemeyeceğim. Ben paylaşılıyor, barışıldı haberleri. Bana mesajlar geliyor. Sen bunu nasıl affettin? Sen bunu nasıl affettin? Bizim de yanımıza geliyor insanlar.
bayağı dışarıda takılı kalırsam.
Ben kimsenin yalan tutmuyorum. Mesela. Hani niye ben dışarıda böyle bir şeyi kabul edemem? Niye burada kabul edeyim ki mantıken?
Var mı söyleyeceğim bir şey? Evet Görkem.
Ama onlardan hiç bahsetmiyorlar. Kendileri de oradaydı ya, o yüzden bence.
Yani burada eğer bunu hazmedemeyecek ya da zaten istemeyeceğini söyleseydi ben zaten daha konuşmamı keserdim.
Hı hı.
Daha bir devam etmezdim yani kendisi. Bana o net şeyi söylemedi zaten.
İstemeyeceğim net şey söylemedim mi?
O zaman hislerin gerçek değil
Sen
Hayır,
yani Görkem.
ay
Nasıl
benim
şu an dönüyorsun
istemiyorum dedi diye.
Hayır, dönmüyorum.
yalnız.
Doğru konuşalım lütfen.
Evet, şu an dönüyorsun.
Hayır, şöyle bir olay var. Hislerin gerçekliği ne değil Rümeysa, ne alakası var konuyla?
Sana hani bana şu an temas etme, hazır değilim ya.
Şu, ben eğer...
Güven problemleri olduğunu biliyorsun dedi diye niye sen bitiriyorsun bunu?
Hayır, öyle değil. Eğer hazmedemeyeceksin dedim.
Anladın mı? Saygı duyman gereken bir konu bence.
Güven problemi demedim.
Hayır ama diyor ki fotoğrafı diyor hazmedemeyeceğini söyleseydin.
Hazmedemeyeceksen ileride
Direkt
Bunu
hep bu benim
bitirirdim.
söyledim.
önüme gelecekse...
Sen de dedin ki ben seni affedemeyeceğimi söyle. Sen dedin ki ben sana kendimi affettirmenin bir yolunu bulacağım.
Çabalayacağım dedin.
Çaba, ama şimdi de diyorsun ki bunu affedemeyeceğini söyleseydin.
Hayır, hazmedemeyeceksen diyorum. Yani hep mesela bir kavgamızda, bir tartışmada yok ben zaten kendimi hep ifade etmeye, sana ispat etmeye hep çalışıyorum.
Ya biz bunu konuştuk, şu an farklı bir şey söylüyorsun.
Ve güven vermeye de çalışıyorum bu konuda da.
Hı hı.
Ama hep ilk kavgamızda bana hep bunlarla geleceksen zaten bu aşılamamaz bir duruma giriyor. Bu durumda ben hep derim yani hazmedemiyorsun o zaman, atlatamadık bazı şeyleri diye düşünüyorum. Ben sevgililik yoluna ben zaten gitmek istiyorum. Yani bu güven problemlerini ben de aşmak istiyorum ama birazcık daha fazla hani birbirimize bir şeyler anlatıp bir şeyler konuşursak ki o yol olur.
Eğer gerçekten böyle his varsa, bir şey varsa, yükseliyorsanız, birbirinize daha da yaklaşmak istersiniz ama senin duvarların var. Asla eleştirmiyorum. Bu sensin. Seni böyle kabul eden,
Ama erkek savunması oluyor.
senin iznin çerçevesinde yaşamalı. Ama işte bunun için doğru insanı bulabilecek misin? Zor kadın mısın? Bence sen de kabul etmelisin. Evet, zor kadınsın.
Ya bir şeyleri zamana bırakıyor olmam zorluk mu şimdi?
Ama şimdi dışarıda ne bileyim dışarıda kendine bir hedef koyarsın. Ben 25-30 yaşıma kadar doğru insan gelmedikçe hiç kimseyle olmayacağım. Ha, çocuk sahibi olmakla ilgili çok da hevesli değilsin galiba. Ya da ne bileyim buradaki şoplardan işte fotoğraflardan ötürü mü hoşuna gitmiyor onu bilmiyorum. Kendini güzel görmediğin için mi? Anne olmak istiyor musun onu bilmiyorum.
Yani istiyorum ama o çok fotoğraf geliyor aklıma, çok korkunç. <laughs> O zaman gülme geliyor.
<laughs> Fotoğrafı boş ver.
<laughs>
Senin ne istediğin önemli. Bir kadın olarak biyolojik saatinle ilgili vermen gereken belli yaşlarda bazı kararlar var. Ya bunlarla yüzleşeceksin. Zaman çok hızlı geçecek. Yani buradaki geçireceğin 150 bölüm aslında çok kısa bir süre.
9'a çeyrek var.
Ve hayatı bunu çevirdiğin zaman aynı şekilde doğru insanı beklemek için kendine bir sınır koyman gerekir. Yani bu çünkü anne olmak istiyorsan belli bir yaşa kadar artık onu halletmen gerekiyor. Doğru insan ya da olana razı olacaksın belki de anne olmak için. Bu da var. Bu da olabilir. Ama senin tercihlerinin artık netleşmesi gerekiyor. Hani bir akışına bırakmışsın ve benim doğrularım var şeklinde yaşıyorsun hayatı.
Ya tam olarak da öyle değil. Tabii ki de herkes gibi benim de doğrularım var. Ama yani şu anki olay onunla alakası yok.
Tamam, ben de demek istiyorum ki hani dışarıdaki hayatında böyle zaman gönlünce senin olsun, ömür senin.
Hı hı.
Ama burada kısmetse olur'a geldiğin zaman şimdi bu taleplerin ya da bu sorulara maruz kalmak zorundasın Aynur'cum.
Evet ama biz sevgili değiliz Öykü Hanım.
Olmak istiyor musun diye sorayım o zaman.
Sevgili olmaya dayalı da bir şey yok zaten. Zaten acabaları da çoğaldığı için onu o acabalarla yola devam edebilir yani kendisi.
Ben de bunu duymak istiyordum yani net olalım derken. Ben zaten bazı şeyleri kafamda oturtmak için hani son konuşma dedim. Hani ne tepki verecek, son konuşma gerçekten olacak mı diye söyledim. Buradan da son kez söylüyorum o zaman hani bu kadar rahatsızsa hani zamanda olan şeyi kendisinden özür diliyorum. Dokunma mokunma meselesinden. Benim için rahat bir şekilde zaman yapabilir. <clears throat> Rahat bir şekilde istediği gibi takılabilir evde bu saatten sonra. Ben de birazcık kendimi dinleyip evde birazcık erkek ortamında olup birazcık da hani hiçbir kızla tanışmaya olduğu gibi tanışmayacağım. Tabii arkadaş olarak selam sabah sohbet edebiliriz.
Hı hı.
Birazcık ben de yoruldum olanlar durumundan. Kendimi dinlemek istiyorum. Hani birazcık da erkek muhabbeti dönsün, şey olsun. Hani sohbete dalmak istiyorum daha çok. Birazcık kendime vakit ayırayım. Hem de şu konudan da söyleyeceğim. Hani dışarıda olsak zaten <clears throat> birbirimizi bu kadar görmeyiz. Hani haftada 2 gün buluşuruz ya da en maksimum 3 gün.
Ama burada kısmetse olur ev olduğu için zaten her gün görüyoruz. Hani sabahımız bir, gecemiz bir. Yani bu yüzden de birazcık hani ilişkinin hızlanması bu yüzden. Biz dışarıda olsaydık mesela bugünkü bölüm kadar görüşecektik belki bir hafta içinde ama burada çok görüyoruz birbirimizi. Bu yüzden ben de birazcık daha hani duygularımı yoğun hissettiğimi düşünüyorum. Birazcık da bu yüzden hep birlikte olmak istiyorum, konuşmak istiyorum. Bunun farkına varamadığını düşünüyorum. Hakkımızda hayırlısı, birazcık ben de kendi içimde vakit geçirip ona göre eve geleceğim.
Peki arkadaşlar, şu rozetleri bir alayım ben. Ne mücadeleler verildi siz bunu beraber alın diye halbuki. Ne emekler, ne kalpler kırıldı. Bu arada Can, onu da unutmadım tabii ki. Bayağı sen burada Buse'den rol çaldın yani.
Nasıl?